Merhaba, ben Esra Hüseyinova, şehir ve bölge plancısıyım. Ayrıyetten almış olduğum coğrafi bilgi sistemleri eğitimi ile kent planlama sistemini destekleyerek akıllı kentler ve dirençli kentler ağırlıklı olmak üzere çeşitli projelerde görev aldım. İki yıl akıllı kentler için inovasyon çözümleri sunan bir firmada proje asistanı olarak çalıştım. Halihazırda da dayanıklı toplumlar için kırılgan gruplar üzerine Mektup Arkadaşlarım Derneği'nde gönüllü olarak proje yürütücülüğü yapıyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı Ayvalık doğumluyum. Kentim için üretmek, koruma ve dönüştürme fikri oldukça heyecan verici. Bir Ayvalıklı olarak Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği'nde kurucu üyelerinden olmak ve ayrıca Ayvalık gibi özel bir cevherin parlaması için hep birlikte çalışmaktan onur ve mutluluk duyacağım. Emeklerimizi yeşerttiğimiz çalışmalı, çalışmalarımız olması dileğiyle çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba, ben Gülşen Özaydın, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümü öğretim üyesiyim. Mimar kökenliyim, kentsel tasarım alanında uzmanlaştım. Yolum Ayvalık'la bundan otuz yıl öncesinde uluslararası şehircilik ve mimarlık öğrencilerinin bir saha çalışmasında kesişti ve artık bu kent hayatımın ayrılmaz bir parçası haline geldi. O yıllardan beri birçok çalışma içinde bulundum. iki binli yılların başında TÜBİTAK desteğiyle Levent Özaydın'la birlikte Ayvalık'ta kıyı alanları yönetimiyle ilgili bir araştırma projesi yapmıştık ve bu konunun önemini o yıllardan beri dile getirmiştik. Ayrıca yaz atölyeleri, araştırma projeleri ve planlama atölyeleri için belirli zamanlarda Ayvalık'a odaklandık. Üniversite çalışmalarının mutlaka yerelle buluşmasının önemine inanıyorum. Son kertede özgün değerleri olan Ayvalık kentindeki tüm gelişmelerin toplumsal fayda eksenli, açık ve şeffaf bir ortamda olması gerektiği kanaatindeyim.
Bu birikimlerle birlikte sürecin ortaya çıkardığı Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği'nin kurucu üyesi olmaktan büyük bir onur duyduğumu belirterek birlikte çıktığımız bu yolun tüm Ayvalıklılar için başarılı ve verimli çalışmalarla geçmesini diliyorum.
Merhaba, ben Neriman Şahin Güçan, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümü Kültürel Miras Programı öğretim üyesiyim. Ayvalık ve yakın coğrafyası benim her zaman temel araştırma alanlarımdan biri oldu. ODTÜ'deki meslektaşlarımla birlikte öğrencilerimizle yaptığımız alan araştırmalarının yanı sıra yürüttüğüm tezlerle bölgeye ilişkin nitelikli bilgi üretilmesini sağlamaya çalıştım. Bu çalışmalar arasında en çok gurur duyduğum hiç kuşkusuz Ayvalık'ın Ayvalık Endüstriyel Peyzajı adıyla UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne girmesine ne vesile olan şehir plancısı Yalın Tüzmen'le birlikte hazırladığımız dosya olmuştur. Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği'nin kurucu üyesi üyelerinden biri olmak benim için gurur ve onur vesilesi. Orada değerli meslektaşlarımla birlikte tanımladığımız hedefler çerçevesinde bu bölgenin, bu özel coğrafyanın insanın sorunlarını da hep birlikte çözerek nitelikli bir şekilde korunmasını ve sürdürülmesini sağlamayı amaçlıyoruz. Ben herkesi bu vesileyle içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum ve birlikte hep birlikte çalışmayı diliyorum.
Merhaba, Fulya Çalıkkantekin. Ee, sevgili Ayvalık'ımıza olan ilgimiz, onu daha güzelleştirme, yaşatma, geçmişiyle bağ, bağ kurarak e, koruma e, içgüdüsüyle bir araya e, gelen hocalarımız, e, arkadaşlarım, Ayvalık Koruma Girişimi adı altında uzun süredir çalışıyorduk. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında Ayvalık Koruma Girişimi'nin daha da e, güçlendiği, artık bir ayrı bir tüzel kişilik haline geldiği Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği'nin kuruluşu nedeniyle çok mutluyum. Tüm e, kurucu üye e, arkadaşlarımla birlikte e, daha da ileri götüreceğimize çalışmalarımıza inanıyorum. Herkese sevgiler. Yaşasın Cumhuriyet.
Merhaba, <clears throat> ben Mehmet Rıfat Akbulut. Ee, aslında ben Ayvalık'a zeytinyağı almaya gelmiştim. Bana dernek kuruluyor, seni müteşebbis heyet azası yaptık dediler. Ee, e, hayırlı olsun Ayvalık Köylerini Kalkındırma Derneği. Ee, tabii bu işin latifesi, e, Ege bölgesinin, Ege sahillerinin bir gün görmüşlüğü vardır. Ayvalık da gün görmüş bir şehirdir ve çok sevilesi bir yerdir Ayvalık. Ee, ben de Mimar Sinan Üniversitesi Şehir Bölge Planlama Bölümü e, öğretim üyesi olarak e, Aslında Burhaniye'de, Ören'de Adramyttion e, Arkeolojik Kazı ve Araştırma Heyeti'nin bir üyesi olarak e, Edremit Körfezi bölgesi ve Ayvalık civarında e, çalışmalarımıza yıllardır devam ediyoruz. Ben de bu heyetin bir üyesi olarak bu çalışmaların içinde yer alıyorum. E, Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği'nin bundan sonra e, Ayvalık'a çok önemli katkılarda bulunacağına e, gönülden inanıyorum. E, <clears throat> e, dolayısıyla e, başarılar diliyorum.
Merhaba, Selden Emre, antikacıyım. yirmi beş senedir Ayvalık'ta yaşıyorum. Ve buranın daha iyi olması için bu tip derneklerin çoğalması ve hepimizin buralara üye olup sesimizi çıkarmamız çok iyi olur. Sevgiler, saygılar.
Ayvalık Kent Çalışmaları İnisiyatifi'nde ben de varım. Ben Murat Özgen, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesiyim. Son on üç yıldır da e, Körfez sahasında çalışmalar sürdürmekteyiz. Öncelikle Adramytteion'da başlayan kazı çalışmalarımız devamında Körfez'in güney sahasındaki yüzey araştırmalarıyla e, devam etti. Tabii az çalışılmış sahada bu çalışmalar belli bir bilgi birikimi yarattı. Özellikle Ayvalık sahası bizim için önemli. Çok boyutlu bir kültürel süreci var. Eşsiz doğal, e, e, aynı zamanda tabiat parkı olan e, sahada hem antikite ilgisinde hem de yakın dönem ilgisinde yitip gitmekte olan bir kültürel miras e, söz konusu. Bu ilgide, bu inisiyatifte e, birlikte e, el ele güzel çalışmalar sürdüreceğimize inanıyorum.
Herkese merhabalar, ben Burçin Sayan. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi İç Mimarlık Bölümü mezunuyum. on yıldır konut ve ofis projeleri ağırlıklı olmak üzere farklı projelerde görev aldım. Son bir yıldır da tamamen burada yaşıyorum. Ayvalık ile bağım ailemin ben beş yaşındayken buraya taşınmasıyla başladı. Burada kendimize ait bir Rum evimiz vardı. Onun restorasyon çalışmalarını tamamladım ve turizm amaçlı işletiyorum. Ayvalık benim için tarihi dokusu, kültürel yapısı ve Rum evleriyle apayrı bir yere sahip. Ben bu Rum evlerinin fotoğraflarını çekerek, videolarını çekerek kendime minik bir arşiv oluşturuyorum. Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği'nin bir parçası olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum ve inanıyorum ki biz e, kendi kentimiz için çok güzel çalışmalar yapacağız. Herkese sevgiler.
Herkese merhaba, İsmim Gözde Yıldız. TÜRSAK'ın doktora sonrası çalışmalarım için İlk Almanya'sında araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. Ayvalık'la bağım master e, döneminde e, Profesör Doktor Neriman Şahin Gülcan hocamla birlikte e, danışmanlığında yürüttüğü master tezine dayanıyor. E, master tezin zamanında e, iki bin on beşte başlayan çalışmalarım Ertem Zeytinyağı ve Sabine Fabrikası ile başlamıştı. Sonrasında Ayvalık'ın kentsel ve kültürel peyzajına olan ilgimle birlikte e, devam etti süreç. Dolayısıyla e, Ayvalık Kent Çalışmaları gibi e, bir oluşumun içinde yer almak, hem de kurucu e, üyesi olarak yer almak benim için büyük bir onur e, ve katkıda bulunacağım için çok mutluyum. Teşekkürler.
Herkese merhaba. Hasan Sercan Sağlam, mimarlık doçentiyim ve Adramytteion Araştırmaları heyet üyesiyim. Yüksek lisanstan itibaren Ayvalık'la ilgili çeşitli çalışmalarım, araştırmalarım oldu ve bölgenin özellikle de Orta Çağ'dan yakın dönemini, kültürel mirasını anlamlandırmaya çalıştım. Şimdi de Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği kapsamında elimden geleni yapacağım için heyecanlıyım.
Merhaba, ismim Erman Pazarbaşı, avukatlık ve arabuluculuk yapmaktayım. Uzun yıllardır özellikle eğitim, kültür, sanat ve spor alanlarında çalışan derneklerde yöneticilik yaptım. Derneğimizin kentlilik bilinci ve kent kültürü konusunda yapacağı çalışmaların arka planda da özellikle demokrasi, uzlaşma kültürü, çok seslilik, çoğulculuk, e, kentleşme ve imar, çevre, sürdürülebilirlik konularında da büyük hizmetlerinin olabileceğini düşünüyorum. Özellikle üzerinde durulması gereken bir diğer husus ise doğa ve kültürel miras dostu kent kimliğinin belirli bir standarta kavuşturulması gerektiğini, bunun içinde alt başlıklarda faaliyet, bütçe ve mevzuat konusunda da bu standartların belirlenmesi gerektiğini düşünmekteyim. Özellikle bu konuda çalışma yapmak ve katkı sunmak istiyorum.
Merhabalar, ben Fatoş Duran, Ayvalık Altınova'da yaşıyorum. Burada küçük bir otelimiz var. Eşimle birlikte onu işletiyorum. Ayvalık'ın doğası, kültürü ve özellikle yaşam biçimi, tüm bu birikimler bizler için çok değerli. Uzunca zamandır sivil mücadelede Altınova Koruma Girişimi inisiyatifi içinde kıyılarımızı korumak adına sürdürülen dayanışmada yer aldım. Şimdi Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği kurucu üyesi olarak Ayvalık'ın eşit, adil, çok daha yaşanabilir bir kent olarak geleceğe, yarınlara aktarılması için çalışmaları gerçekleştirmek üzere büyük heyecan taşıyorum. Herkese selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum.
Ben Osman Güdü, Mimarlar Odası İstanbul Şubesi Anadolu ikinci Bölge Temsilcilik Başkanı ve Kent Yaşam Televizyon Programı yapımcısı. Birlikte sizlerle çok uzun yol yürüdük ve öyle bir noktaya geldik ki artık bundan sonra bir kurum niteliğinde daha güzel, daha mükemmel bir takım çalışmaların içinde olacağız. Sizlerle olmaktan mutluyum ve iyi ki varsınız diyorum.
Merhaba, Betül Dayıoğlu. Ee, iki bin on yılından beri yılın yarısını Ayvalık'ta yaşayarak geçiriyorum. Fizik mezunuyum. Bilişim ve işletme master'ı yaptım. Kurumsal firmalarda üst düzey yöneticilik yaptım. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde de Ayvalık özelinde sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda bir belediye yönetim modeli geliştirdim. Bu süreçte Ayvalık'ın sahip olduğu değerler, sorunlar ve çözüm önerileri konusunda e, bilgilenme ve çalışma fırsatı yakaladım. Ben doğası, tarihi, kültürü ve yaşam biçiminin korunduğu, eskiyle yeninin birlikte yaşayabildiği, gelecek nesillere aktarabileceğimiz e, yaşam kalitesi yüksek bir Ayvalık'ta yaşamak istiyorum. Bu doğrultuda çalışmalar yapacak olan e, derneğin kurucu üyeleri arasında bulunmaktan büyük bir mutluluk ve heyecan duyuyorum.
Merhaba, ben Burcu Büken Cantimur. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Mimarlık Bölümü Koruma ve Restorasyon Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Ayvalık'la ilk tanışmam lisansüstü eğitim sürecimde oldu. Ayvalık Tarihi Kent Merkezi'nin korunması ve planlanmasına yönelik bir doktora çalışması hazırladım. Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği'nin değerli ekip üyeleriyle birlikte Ayvalık gibi çok boyutlu bir kültürel peyzaja sahip alanın korunmasına yönelik verimli çalışmalar yapacağımıza inanıyorum ve bu çalışmaların bir parçası olacağım için çok heyecanlıyım.
Ben Levent Özaydın, halen Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama Öğretim üyesiyim. Daha çok mekansal iktisat ve istatistik üzerine çalışmalarımı sürdürüyorum. Ayvalık'la ilgili ilk akademik çalışmamı TÜBİTAK bin dokuz yüz doksan yedi yılındaki projeyle e, başlattım. E, burada e, ben daha çok mülkiyetin el değiştirmesi süreciyle e, kıyı alan yönetimi sürecinde incelemeye çalıştım. E, bundan sonra iki bin on beş yılında lisans öğrencilerimizle Ayvalık'ta bir hafta saha çalışması ve iki dönemlik planlama çalışması yaptık. Böylece daha iyi Ayvalık'ı tanıma imkanı bulmuştuk. E, derneğimize katkıda bulunan hepimize kolay gelsin diliyorum.
Merhaba, ben Servet Folman Yılmaz. Size gri bir Avusturya gününden merhaba diyorum. Ee, İletişim Fakültesi mezunu biri olarak sosyal hizmetler alanında çalışıyorum ve aynı zamanda zeytincilikle uğraşıyorum.
Bir şey daha eklemek istiyorum. Bir mübadil torunu olarak göçmenliğin genetiğime işlediğini düşünüyorum. O yüzden size bugün buradan sesleniyorum. Ee, eğer her şey yolunda giderse bu muhteşem ekiple e, Ayvalık Kent çalışmalarının bir parçası olarak e, açılışta hepinizle birlikte orada e, güzel işlere imza atacağımıza inanıyorum. Bu görmüş olduğunuz zeytin fidanı geçen kışı atlattı ve burada yetişiyor. Bir delice zeytini gibi zeytini, Ayvalık'ın kokusunu e, her yere götürmeye çalışıyorum yanımda. Tabii ki olmuyor. <laughs> O yüzden de e, dedim ya, oradan oraya göçüyorum e, sürekli bir göç, göçmen kuşlar gibi yaz kış e, şeklinde. Ama kalbim Ayvalık'ta.
Merhaba, e, ismim Mine Özgentaş. E, İstanbul doğumluyum, bin dokuz yüz altmış doğumluyum. E, Orta Doğu Teknik Üniversitesi İşletme Bölümünden bin dokuz yüz seksen ikide mezun olup, e, otuz beş senelik bir iş hayatı neticesi e, Cunda ve İstanbul arasında yaşıyorum. E, iş hayatımla paralel olarak yapmış olduğum, e, S T K çalışmaları devam etmekte. Ayvalık, e, Cunda, e, kültür ve tarihi mimarisiyle alakalı, e, hassasiyeti bireysel anlamda, e, taşırken, e, bu kurulan, e, Kent Çalışmaları Derneği'nde, e, daha kurumsal düzeyde ve, e, diğer kurucu üyelerin, e, bilgi ve, e, tecrübeleri çerçevesinde sürdürebilecek olmaktan da mutluluk duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Herkese iyi günler. Ben Erol Çetintaş. Ee, bin dokuz yüz doksan senesinde İstanbul'dan e, Ayvalık'a göç ettim, kaçtım diyeyim daha doğrusu ve buraya yerleştim. E, mali müşavirlik yaptım. Sultanahmet İktisadi Ticari İlimler Akademisi mezunuyum. E, senelerce derneklerde, çeşitli derneklerde görevler aldım. E, Ayvalık'ın korunmasıyla ilgili bu süreçte bulundum ve bundan sonra kurumsal yapıda da bulunacağım için ve buna destek olacağım için son derece keyifli ve mutluyum. Herkese öpücükler ve selamlar.
Merhaba, Mimarlar Odası Balıkesir Şube Bahçesi'nden sizlere sesleniyorum. Ben Betül Dikici. iki bin yirmi yılından beri Mimarlar Odası Balıkesir Şube Başkanlığı görevim var. Bu görevimle birlikte daha öncesinde bulunduğum yönetim kurulu üyeliğimle Ayvalık Araştırma Geliştirme Derneği ile Ar-Ge ile çalışmalar yapmıştık. Bu sefer Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği ile gerçekleştirecek olan bu çalışmalarda güzel ve önemli çalışmalar yapılacağına inanıyorum. Ayvalık'ı anlatmaya gerek yok. Zeytin ağaçları, çam ağaçları, kızıl mercanlarıyla doğal, eşsiz bir doğal mirasa sahip olan Ayvalık, aynı zamanda kültürel ve mimari miras anlamında da önemli bir kenttir. Bu kentin, bu tarihi kentin bir anlamda ülkemize ve dünyaya duyurulacağı çok şeyleri var, çok konuları var. Herkese başarılar diliyorum.
Süleyman Cengiz Dikici. E, ağırlıklı olarak eski eser çalışan bir mimarım ve Balıkesir'de yaşıyorum. İçinde yaşadığı kente dair, yakın çevresine dair kaygıları olan, dertleri olan, düşünceleri olan bir şeyler yapıp elini taşın altına koymak isteyen dostlarla bir arada olabilmek adına bu oluşum içinde yer aldım. Herkese çok selamlar ve başarılar diliyorum.
Ben Özgür Toygar, Ayvalık'ta avukatlık yapıyorum. Girit ve Midilli mübadili ailelerin torunuyum. Ee, iki dönem meclis üyeliği yaptım. Ee, Ayvalık'ı ve Ayvalıklı'yı çok iyi tanıyorum ve çok seviyorum. Bu nedenle gruptaki hocalarımı ve diğer katılımcıları görünce heyecanlandım. Elimden gelen desteği sağlamak istiyorum. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Merhaba, ben Hilal Uslu, emekli İngilizce öğretmeniyim. Cunda'da yaşıyorum, Ayvalıklıyım. Uzun yıllar yurt dışında yaşadım. Döndükten sonra Ayvalık Hayvan Hakları Derneği'ni kurdum. Birkaç yıl öncesine kadar aktif çalıştık. Ee, bu da Ayvalık'ı ilgilendiren konulardan biri. Fakat ben sadece hayvanlarla ilgili değil, aynı zamanda çevreyle de çok ilgiliyim. Onun için birlikte e, güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Bu dernekte olmaktan mutluyum. Hepinize sevgiler.
Ben Nurdan Toporak. Mimarım, serbest mimarlıkla uğraşıyorum. iki bin yılından beri Ayvalık kent merkezinde tescilli binalarla ilgileniyorum. on beş yıl önce Ayvalıklı oldum. Pandemi sırasında Ayvalık'ın bir köyüne yerleştim. Bu sıralar mimarlıkla birlikte temiz tarımla ilgileniyorum. Ayvalık kent çalışmaları içinde olmaktan mutluyum.
Merhaba, ismim Göktuğ İpek. Tarih alanında doktora sahibiyim. Şu anda çalışmalarıma bağımsız araştırmacı olarak devam ediyorum. Yüksek lisans dönemimde Ayvalık'ın bin dokuz yüz kırk elli yılları arasındaki sosyal, siyasi ve ekonomik hayatını çalışmıştım. Daha sonra bu çalışmam iki bin yirmi yılında Atatürk Araştırma Merkezi'nden kitap olarak basıldı. Ayrıca Ayvalık'la ilgili çeşitli akademik makaleler de yazdım. Ancak Ayvalık'a olan bu ilgim sadece akademik değil, üç yaşımdan on sekiz yaşıma kadar sürekli olarak Ayvalık'ta yaşadım. Daha sonrasında bağımı hiçbir zaman koparmadım. Dolayısıyla Ayvalık benim için çok değerli ve önemli bir yer. Yeri bambaşka benim için. Bu yüzden Ayvalık'ın tarihini, doğasını, kültürünü korumak, araştırmak için çeşitli çalışmalar yapmaya devam etmek istiyorum. Bu sebeple de Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği'nin kurucu üyesi olmaktan ve bu dernek çatısı altında çeşitli çalışmalar yapmaktan mutluluk duyacağım. Teşekkürler.
Merhabalar, Tuğba Aysun Türközen ben. E, Ayvalık'ta avukatlık yapmaktayım. E, İzmir doğumluyum. Bilgi Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdikten sonra Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü e, Bölgesel ve Stratejik Etütler e, programını tamamladım. iki bin on dört yılından bu yana Ayvalık'ta sivil toplum çalışmalarının içinde yer aldım. Önce Ayvalık Ar-Ge Derneği ile UNESCO Dünya Mirası sürecinin ilk adımı sayılabilecek işte sempozyumu düzenleyen yapıda yer aldım. Arkasından da yine koruma amaçlı imar planlarının iptali süreciyle başlayan bir inisiyatif almamız durumu söz konusu oldu. Ayvalık Koruma Girişimi'yle devam etti. Şimdi Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği ile çok daha mücadeleyi büyüterek çok daha katmanlı bir süreci işletmeyi öngörerek başlıyoruz. Ayvalık çok değerli bir e, coğrafyaya sahip, çok değerli bir kent, e, çok kültürlü e, katmanı, mübadele süreci ve sonrası, e, buradaki hem yaşam biçimi e, ve her şeyi, her şeyle bir bütün olarak çok değerli. Elbette ki her coğrafya kendi içinde özgün ve biricik. E, ancak bizler burada yaşıyoruz ve artık e, bu inisiyatifi daha güçlendirmemiz gerektiğine inanıyoruz karar alma süreçleri açısından. Diliyorum hepimiz için e, ve Ayvalık için e, çok güzel çalışmalara, e, çok doğru bir takım e, işlere e, beraber, hep beraber imza atarız. Her sokağın, herkesin, her gencin, her kadının, her söz söylemek isteyen e, insanın e, ve tüm canlılar için mücadelenin e, tam odağında ve parçası olacağız diye ümit ediyorum. Herkese tekrar çok sevgiler. Görüşmek üzere.
Sayın hocalarım, sevgili dostlar, herkese merhaba. Ben Uzay Yergün. Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Restorasyon Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Şu anda da öğrencilerimle birlikte bir alan çalışmasındayım. Sizlere Gelibolu Küçükanafartalar Köyü'nden sesleniyorum. Ayvalık'la tanışmam iki bin dörtlü yıllara dayanmakta. Hasan Bülent Türközen'in ilk belediye başkanlığı dönemi. Kendisi bizi Ayvalık'a davet etmişti. Restorasyon yüksek lisans öğrencileriyle on dört tane yapının koruma projelerini hazırladık ilk olarak. Daha sonra iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi dönemlerinde, yani iki yıllık periyotta Türkiye Bilimler Akademisi Kültür Envanteri Projesi kapsamında Cunda Kentsel Mimarlık Envanterini hazırladık. Bir süre ara vermişiz iki bin on altı yılına kadar. iki bin on altı yılında Ayvalık Ar-Ge Derneği'nin davetiyle <clears throat> Ayvalık Belediyesi, Ayvalık Kaymakamlığı ve Balıkesir Mimarlar Odası'nın da katkılarıyla yaklaşık iki yıllık periyotta iki bin on altı, iki bin on yedi ve iki bin on sekiz döneminde yirmi beş tane yapının yine restorasyon yüksek lisans öğrencilerimizle koruma projelerini hazırladık. Bu yapılar arasında sivil mimarlık örnekleri, ticaret yapıları, okul yapıları ve kamu yapıları bulunmaktaydı. <clears throat> Bunlardan bir tanesi Yorgolahan, eski vergi dairesi olarak bilinen bina, Ayvalık Belediyesi'ne tahsis edildi ve Ayvalık Belediyesi hizmet binası olarak restorasyon uygulamasında danışmanlık hizmeti verdik ve bu yapının restorasyonlarını hazırlanmasını sağlamış olduk. Ayvalık kenti için katkı verdiğim bu çalışmalar sonrasında Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği kurucu üyesi olmak benim için onur verici oldu. Birlikte yapacağımız çalışmaları sabırsızlıkla bekliyorum.
Merhaba, ben Yalın Tüzmen. Ayvalık Belediyesi'nde on üç yıldır şehir plancısı olarak çalışıyorum. Derneğimizin büyük başarılara imza atacağını düşünüyorum.
Merhaba, ben Hasan Bülent Türközen, Ayvalık doğumluyum. Selanik mübadili bir aileden geliyorum. Balıkesir İşletmecilik ve Turizm bölümünde lisans eğitimimi tamamladım. Mali müşavirim. iki bin dört iki bin on dört yılları arasında Ayvalık Belediye Başkanlığı yaptım. Üniversite yıllarımdan bu yana demokratik kitle örgütleri, meslek odaları, spor kulüplerinde yer aldım. Aynı zamanda aktif siyasetin içinde bulundum.
Ayvalık Kent Çalışmaları Derneği kurucu üyesi olarak yaşadığım deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Ayvalık özgürlükçü bir kenttir. Zeytini, doğası ve çok kültürlü yapısıyla geleceğe aktarılmalı. Ayvalık'a bağ, gönülden bağlı dostlarla yapacağımız çalışmalar için heyecan duyuyorum. Herkese sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.